Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba abla, ismim Cansu. Ben on yaşındayken bir Roman mahallesine taşınmıştık. Alışmak çok zor oldu ama alıştıktan sonra da oranın eğlencesinden, neşesinden kopamadık. Evimizin tam karşısında eski bir hamam vardı. Neredeyse yüz yüz elli yıllık bir hamam. Benim de yedi yaşında bir kardeşim vardı. Adı Hüseyin. Hüseyin arkadaşlarıyla beraber toplanır, o hamamın önünde oyun oynardı. Hamamın giriş kapısı kadınların girdiği taraftı. Bizim evimiz orayı görüyordu. Kardeşim de gözümüzün önünde olduğu için orada oynamasına müsaade ederdik. Hatta hava karardıktan sonra bile rahatlıkla oynardı çocuklar. Ben de kardeşimle beraber dışarıdaydım. Bir süre sonra sıkılıp eve girdim. Balkona çıktım. Kardeşimi balkondan izliyordum. Onlar top oynuyordu. Ben de arada laf atarak onlarla konuşuyordum. O zaman hayal mi gerçek mi tam emin olamamıştım. Ama hamamdan çıkan uzun uzun karartılar görmüştüm. Kolları, bacakları kocaman, kafaları kocaman, suratları bembeyazdı. Kendi vücutları ise simsiyah. Böyle garip karartılar görmüştüm. Ama bunun adını koyamamıştım. Sadece içime bir sıkıntı çökmüştü. Ve hemen balkondan seslenerek kardeşimi eve çağırdım. Yemek hazır, annemler seni çağırıyor dedim. Çağırmıyorlardı aslında. Ben içimdeki kötü his yüzünden çağırmıştım onu. Bu böyle birkaç sefer daha oldu. Yine balkonda otururken hamamdan çıkan karartıları görmüştüm. Bu kez annem yanımdaydı. Anne, şunları görüyor musun dedim. Neyi görüyor muyum dedi. Baktı ama göremedi. Sadece ben görmüştüm. Sonra bizim alt komşumuzun kızının düğünü olacaktı. Romanlarda da adetmiş. Kız evlenmeden önce mutlaka hamama gidermiş. Bizi de davet ettiler. Ne de olsa komşuyduk. İlk defa böyle bir eğlencenin içinde olacaktık. Çok heyecanlıydım, merak ediyordum.
Daha önce hiç hamama gitmemiştim üstelik. Tam karşımızda olmasına rağmen, insanlar sürekli gitmesine rağmen annem hiç gidelim dememişti. Bu bahaneyle hamamı da görmüş olacaktım. Yine o evimizin karşısındaki hamamda olacaktı. O gün geldiğinde tüm mahalle hamama gittik. O kadar kalabalıktı ki. Herkes yiyecek bir şeyler getirmişti. Belli ki saatlerce orada kalacaktık. Sabah girmiştik, akşam olana kadar da çıkmamıştık. Çok eğlenmiştik, herkes oynamıştı. Bir ara annem onların yanına gitti konuşmak için. Ben de yıkandığım yerde tek başıma kaldım. Bu esnada başımdan aşağı su döküyordum. Dökerken gözümü açtığım anda yerde siyah bir bulutun gezindiğini gördüm. Bir sis gibiydi, duman gibiydi. Ayaklarımın çevresinde dönüp durdu. Benim de başım dönmüştü. Ne konuşabiliyordum ne de yardım isteyebiliyordum. O bacaklarımın etrafında döndükçe ayaklarım yere çivileniyordu sanki. Ne kadar zaman sonra kendime geldim bilmiyorum. Annem gelmişti ama hiçbir şeyin farkında değildi. Ben de kendim de bir şey anlamadığım için anlatamadım ona. Sıcaktan olduğunu sandım. Anne benim sıcaktan başım dönüyor artık dedim. Haklısın vallahi, sabahtan beri buradayız. Hadi biz çıkalım dedi. Biz çıkmaya başlayınca diğerleri de çıkmaya başladılar. Böylece hamamı boşalttık. Bir iki gün sonra bu evlenecek olan kızın hastalandığını duyduk. Nazar değmiş dediler. Ne olduğunu söylememişler. Ben de çocuğum grip olmuş üşütmüş zannediyorum. Meğer hastalığı daha ileri seviyeymiş. Aklını yitiriyormuş kadın. Hatta size şu olayı anlatayım. Bir gece bizim zilimiz çaldı. Hepimiz uyandık. Babam açtı kapıyı. Bizim aşağı komşunun kızıydı. Yani o evlenecek olan kız. Annemgil burada mı dedi. Biz de şaşırdık. Burada kimse yok dedik. Yani bu saatte biz uyuyoruz. Kimse gelmedi. Evde yoklar mı dedi babam. Biz bunu sormaya kalmadan merdivenlerden annesiyle babasının çıktığını duyduk. Gel kızım bu saatte ne işin var komşuda diye kızı çekiştirerek götürdüler. Ertesi gün de annem konuştu annesiyle. Kızıma bir şeyler oldu demiş. Evde olduğumu bile bile gelip size sormuş. Sizi rahatsız etmiş diye özür dilemiş. Annem de hastalığının detaylarını sormuş. Nasıl etkileri var, başka ne oluyor gibi. Bunlar da psikolojik olduğunu söylemişler. Çünkü doktora götürmüşler. Doktor da sorunun psikolojik olduğunu söylemiş. Belki evlenmeye yakın heyecanlandığı için olabilir demiş hatta. Annemle birlikte geçmiş olsun demek için onlara gittik. Kızın durumu içler acısıydı. Evleneceği çocuk da terk etti onu. Düğün falan olmadı. Bu ailesini de çok yıprattı tabii. Bu arada hala akşamları hamamın oradaki karartıları görüyordum. Birileri dışarı çıkıyordu, birileri içeri giriyordu. O kadar hızlılardı ki.
O karartıların gözükmesiyle kaybolması bir oluyor. Kimseye de ispatlayamadım. Ben şuraya bak diyene kadar o karartı kayboluyordu çünkü. Zamanla bu kız daha kötü oldu. Akşamları hatta geceleri evden çıkıp çıkıp hamamın oraya gidiyordu. Hamamın kapısı kapalı olsa bile içeri zorla girmeye çalışıyordu. Ben de balkondan seyrediyordum halini. Annesiyle babası çekiştirerek, yerlerde sürükleyerek eve götürürdü onu. Bağırırdı o da ağlardı. Bırakın beni, beni buradan çağırıyorlar derdi. Ben de o kızın ailesine söyledim. Ben hamamın orada karartılar görüyorum. Orada ne varsa sizin kızınızı o delirtmiş olabilir dedim. Onlar da bunun cin çarpması olduğunu anlamışlar zaten. Ben isimlerinin cin olduğunu bilmiyordum o zaman. Bir hoca bulup kızı götürdüler. Ama ne zorluklarla götürdüler. Kız bunu duyduğu andan itibaren kıyameti kopardı. Kızın ayaklarını ve kollarını bağlamışlardı iple. Gören insan kaçırıldığını zanneder. Evlatlarını kurtarmaya çalışan bir anne baba olduğunu kimse anlamaz. Neyse kızı öğleden sonra götürmüşlerdi. Kız akşamına sapasağlam geldi evine. Ben buna çok şaşırmıştım. Hani bağlayarak götürdükleri kız, sürekli bağıran, ağlayan, çıldıran kız değişmişti. Eski hali gibiydi. Binanın kapısında beni görünce saçlarımı okşadı. Ne güzel olmuş saçların dedi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Annesi annemle konuşmuş. Hocanın neler yaptığını anlatmış. Tıpkı dediğim gibi hamamda cinler varmış. Tarihi bir hamam olduğu için çok eskiden beri cinler oraya gelirmiş. Kıza da orada musallat olmuşlar. Aşık cin musallatı varmış kızda. Evleneceği adamdan da onlar ayırmış. Kızı domuz gibi göstermişler. Adam da kızdan soğumuş. Kızı annesinin babasının kılığına girerek hamama çağırıyorlarmış. Hamamın önüne gelip annesi kıza bağırıyormuş mesela, kızım gel diye. Kız da bu sesleri duyup bu görüntüyü görünce saat kaç olursa olsun çıkıp hamama gidiyormuş. Eğer o saatlerde hamam kapalı olmasa ve kız içeri girebilse kızı alacaklarmış. Öyle söylemiş hoca. Allah'tan kurtuldu ve Allah'tan ki bize bir şey olmadı. Hikayem bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Herkese merhaba. Kendi başımdan geçen, etkisini atlatamadığım bir hikayemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yayınlarsınız ya da yayınlamazsınız. Burası size kalmış. Tatil için halamla köye gitmiştik. O zamanlar ben yedi sekiz yaşlarındaydım. Bizim orada bütün evler yıkıktır ve hepsi otuz kırk seneliktir. Taş toprak evler, yarısı yıkılmış ama bazıları sapasağlam. Bizim gibi köyde duran üç beş komşumuz var.
Bir Ramazan gecesi evdeki herkes uyanmış aşağı inmişti. Bizim ev iki katlı, taştan bir ev. Biz ikinci katta uyuruz. Birinci katta da yemek yer otururuz. Her işi orada yaparız. Ramazan gecesi evdeki herkes sahur yapmak için aşağı inmişti. Ben de o esnada uyanmıştım. Evdekilerin yanına gitmek için merdivenlerden indim. O esnada içimde garip bir his oluştu. Eve gitmek yerine dışarı çıktım. Yakınımızda ne kadar eski ev varsa hepsine taş atıyordum. Can sıkıntısı işte. Sonra tam eve girecektim ki karanlıktan gelen siyah, uzun boylu, garip bir şey belirdi. Bana doğru ağır adımlarla yaklaşıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ismimi söylüyordu ve beni yanına çağırıyordu. Tabii aradan bayağı bir zaman geçti. Şu an on yedi yaşındayım. Sokak lambası vardı. Bazı bölgelere ışık veriyordu. Tam ışığın altına gelecek yüzünü görecektim ki o sırada babaannem dışarı seslendi. Beni gördü. Ben bir taşa oturmuş üzerime gelen karartıya bakıyordum. O zamanlar anlamamıştım. Onun başka bir varlık olduğunu düşünmemiştim. Babaannem beni çekip arkasına aldı. Evdekilere seslendi. O sırada uzun boylu karartı yüzünü göremeden bacadan atladı. Bayağı yüksek bir yerdi bu arada. Yaklaşık iki üç metre. O sırada babaannem beni eve götürdü. Dedemse o karartıyı aramaya gitti. Uzun bir sürede aradı. Sonra eve geldi. Bize hiçbir şey görmediğini, onu bulamadığını söyledi. Babaannem olmasa ben bu anımı sizlere anlatamıyor olacaktım. Adım gibi eminim. Benim düşüncem o varlık ya da karartı hangi cin kabilesine mensup bilemem. Ama ben onları bayağı rahatsız ettim. O gecenin bir yarısı uçup eski evlere taş atıyordum. O sırada eve girecekken de karartı gelmişti. Işığın altına gelip yüzünü görecekken de babaannem gelmişti. O sırada da babaannem geldi zaten. Babaannem gelmeseydi bambaşka şeyler olacaktı. Şu an Aralık iki bin yirmi iki, on yedi yaşındayım. O karanlık varlığın yüzünü, hangi cin kabilesine mensup olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Bana gözükme sebebini aşağı yukarı biliyorum. Benim hatamdı. Ama yüzünü görsem ne olurdu gibi sorular var aklımda. Birkaç ay önce köyümden geldim. Tatilden dönüş yaptım. Olayın yaşandığı yere yakın bir taşa oturdum. O eski anıları düşündüm. Kafamda hep bir şey var. İlerleyen zamanlarda cesaretimi toplayıp tekrar gece yarısı aynı yerde aynı evlere taş atmak istiyorum. İlk yaşadığımda tecrübesizdim. Temiz kalpliydim. Anlamadım bir cin olduğunu. Şu an tekrar cesaretimi toparlayıp ilerleyen zamanlarda gece yarısı bilinçli bir şekilde aynısını yapmayı düşünüyorum. O varlığın yüzünü göremedim. Gerçekten içime oturdu. Köyüme her gittiğimde o anım aklıma geliyor. Olayın yaşandığı yer Erzurum. Cesaretimi toplarsam ilerleyen zamanlarda aynısını yapacağım. Hikayemi yayınlarsanız mutlu olurum.
Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.